Herkese selamlar. Bu videoda yine oyuncu koltuğum olan Exvega Pandora'nın bir kullanıcı incelemesiyle karşınızdayım. Kullanmaya başlayalı böyle 1,5 hafta falan oldu diyebilirim ve bu 1,5 haftada da oldukça deneyim topladım. Samimi bir inceleme olacak zaten. 6 senede 3. oyuncu koltuğum bu. O yüzden aralarında da böyle ufak bir kıyaslama yapacağım sizlere. Bu Exvega'nın Pandora serisinin Napa deri versiyonu arkadaşlar. Bir de bunun Napa kumaş versiyonu falan var. Bunun hem siyah, işte gri, böyle kahverengi o tarzda seçenekleri de mevcut. Lafı fazla uzatmayayım. Şimdi incelememize bir geçelim.
Genel itibariyle şöyle bir baktığımızda oldukça şık ve fazlasıyla kaliteli bir koltuk ve tabii ki de fiyatı da bundan dolayı biraz yüksek klasmanda diyebiliriz. Küçük detaylar aslında büyük farklar yaratıyor. Bunların hepsine tek tek değineceğim. Ben Pandora'nın Napa siyah deri versiyonunu tercih ettim. Kimisi diyor deri çok terletir, deri işte o kadar güzel değil falan. Ben hem deri koltuk kullandım hem de kumaş koltuk kullandım ve tekrardan deri tercih ettim. Deri bence çok daha kolay temizleniyor. Tabii seneler geçtikten sonra çatlamalar falan yapabiliyor. Mesela bendeki Aerocool AC120 adında bir oyuncu koltuğu vardı. O da deriydi. Bakımını yapmaya yapmaya tabii 6 senede o da çatlamalar yarattı. Ama bunun biraz daha deri yapısı daha kaliteli ona göre. Kumaş iyi hoş güzel. Hani ilk zamanlarda çok güzel ama hani kumaşın da temizliği bir zaman sonra artık imkansız hale gelebiliyor. Ve inanın ki hani kumaş bence kendinden tiksindiriyor zamanla. Duruşu gerçekten premium duruyor. Öyle sağ solu falan kayık bir oyuncu koltuğu değil. Gayet ciddi duruşu var ve çelik iskelet yapısı kullanmışlar. Belki de bu böyle kip duruşunun sebebi de o olabilir. Hani nasıl desem öyle sağ solu gevşeyecek böyle oynayacak bir koltuk gibi hiç durmuyor.
Bu koltuğun en güzel yanlarından bir tanesi de bu mıknatıslı kafa yastığı arkadaşlar. Normal oyuncu koltuklarında böyle iki tane delik oluyordu. Onun arkasından böyle bağlamalı bir kafa yastığı desteği oluyordu arkadaşlar. Ama bunda mıknatısı yapmışlar. Bunu böyle koysanız da oluyor. Bunu böyle aşağı indirdiğinizde de oluyor. Yani bu tam boynunuza denk gelecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İşte o diğer yapıda olanlarda böyle sarkmalar oluyordu. Bir türlü boynunuza denk gelmiyordu açıkçası. Bu olayı bayağı beğendim. İsterseniz böyle isminizi falan da yazdırabiliyorsunuz. Bu arada bunun sünger yapısı da böyle viskolu güzel bir yastık arkadaşlar. İsterseniz bunu böyle üstte tutarak kafanıza getirirsiniz. İsterseniz aşağı indirerek böyle boynunuza denk getirirsiniz. Artık nasıl isterseniz. Ben böyle boynuma tam denk gelmesini çok seviyorum açıkçası.
Bu koltuğun en beğendiğim yanlarından bir tanesi de tamamen dikleşebilen bir sırt yapısı olması. Şimdi isterseniz böyle tamamen yatabiliyor ama isterseniz de şöyle biraz daha getireyim. Tamamen dik bir pozisyona gelerek yani şöyle 90 derece açıda rahat bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Bu benim için çok önemli bir olaydı. Çünkü ben dik oynamayı seviyorum arkadaşlar. Şöyle oturduğum zaman ben dik olmayı seviyorum. Belim tam gelecek, boynuma da bu tam gelecek şekilde ayarlıyorum. Bu biraz böyle geride olduğu zaman yani maksimum seviyesi böyle olsaydı ben biraz rahatsız olacaktım. Yani biraz geriye doğru yapmış olacaktım. Bir de şöyle yine visko süngerden bir bel desteğimiz var arkadaşlar. Bu bel desteğini bir de böyle titreşimli masaj özelliği getirmişler. Pek etkili titreme yapmıyor. Yani biraz daha güçsüz kalıyor açıkçası. Ya da pilini değiştirince belki daha da hızlanabilir, daha da güçlenebilir. Pille çalışıyor bu arada, şarjlı falan değil. Bunu buradan kapatıp açabiliyorsunuz. Bunun neyini beğenmedim? Yani şimdi böyle koyduğunuz zaman Bu buraya tam şekilde oturmuyor ve arkadan bağlamalı yapmışlar. Keşke bunu da mıknatıslı şekilde yapsalarmış. Bunu böyle koyduğum zaman, işte arkadan da bağladığım zaman şöyle oturma alanım biraz daralıyor benim ve belime hani şöyle tam geliyor. Evet, gayet iyi, hoş, güzel ama hani ben biraz da ileriye doğru gitmiş oluyorum. Şahsen bunu kullanmak yerine biraz daha kendime alan yaratıp belimin direkt bu koltuğa gelmesini tercih ederim. Tabii bunu kullanmak sizin isteğinize kalmış. Bir de şöyle gizli bir bölüm eklemişler arkadaşlar. Bunu böyle çekiyorsunuz ve buradan bir ayak desteği çıkıyor. İsterseniz ayaklarınızı uzatarak böyle oyun oynayabilirsiniz. Bunu geri kapatmak için de şöyle koyuyoruz ve tekrardan içeriye sokuyoruz. Bunu da gayet gizli bir şekilde yapmışlar. Hiçbir şekilde dışarıdan belli olmuyor. Kaliteli bir kolçak yapımız var. Bunlar yukarı aşağı doğru hareket edebiliyor veya bu kısmı böyle ileri geri olarak hareket ettirebiliyorsunuz. Ya da dilerseniz şu şekilde çapraz olarak da hareket ettirebiliyorsunuz. Bunun malzemesi de böyle süngerimsi sert bir plastik diyebiliriz. Ama kolda herhangi bir şekilde rahatsızlık vermiyor. Oturma alanından bahsedersek oldukça geniş bir oturma alanı var. Ve sünger yapısı olarak öyle sert bir yapıda değil, öyle çok yumuşak, içeri gömülen bir yapıda da değil. Uzun süreli kullanımlarda bana hiçbir şekilde rahatsızlık vermedi. Geçtiğimiz hafta sonu böyle 6-7 saat aralıksız oturmuşumdur. Hiçbir şekilde rahatsızlık da hissetmedim. Cold Cure poliüretan sünger kullanılmış. Neymiş diye merak edip araştırdığımda şekil alabilen visko yapıda bir sünger yapısıymış. Muhtemelen bu Pandora'nın kumaş versiyonunda çok daha yumuşak hissettiriyordur. Çünkü aynı zamanda derinin de bir sertliği var. Montaj aşaması da tek başıma yaklaşık 45 dakika falan sürdü. Şimdi gelin o kısımları bir izleyelim. Tüm malzemeleri çıkardım. Şimdi kurulum aşamasına geçeceğiz. Kurulum aşaması en can sıkıcı tarafı. Ama burada bize güzelce anlatmışlar. Şimdi bunu uygulayarak bakalım bir kurulumunu yapalım. Kurulumda bize anlattığına göre öncelikle tekerlerle başlayacağız. Amortisör, ondan sonra koltuğun alt tarafını, buradaki mekanizmayı bu şekilde uygulayacağız. Bakalım ne kadar süremizi alacak. Üçüncü adımda alyanları söktük. Sonra bu koltuğun kolunu şuraya şekilde alyanla monteleyeceğiz. Şimdi bu amortisörün bağlanacağı mekanizma için alyanları sökeceğiz. O alyanları söktükten sonra bunu buraya monteleyeceğiz. Bunu montelerken bu şekline dikkat etmeniz gerekiyor. Bu kaba kısım koltuğun ön tarafına gelecek arkadaşlar. Şöyle tam denk getirdikten sonra tekrardan alyanlıyoruz. Bunlar bu arada küçük tip değil, büyük tip alyanlar. Şimdi tüm hepsini bir sıkayım. Biraz gevşek kalmıştı çünkü.
Yeteri kadar sıktık. Evet, şimdi en uyuz noktalardan bir tanesi bunların, yani şu koltuğun üst kısmının buraya montajlanması. Bunu tek başına yapmak biraz yoruyor. Bakalım nasıl bir şeyle karşılaşacağız. Öncelikle şu alyanları bir sökelim. Tamam, şu an tam denk getirdim. Alyanları sıkalım. Şimdi diğer kısmı oturtacağım. Alyanlarımı bir geçireyim. Yani burada bir yardım almanız çok önemli bence. Yardım alırsanız bu kısmı çok rahat bir şekilde yaparsınız. Tek zor olan kısmı bu zaten montajlama aşamasında. Evet. Sonunda başardım. Düzgün olmuştur umarım. Tekrardan söküp takmak hiç istemiyorum çünkü. Şimdi bu çirkin görüntünün ortadan kalkması için bu kapakları bunlara montajlayacağız. Şöyle ufak vidalar var. Kutu içeriğinde geliyor. Bunları tornavidayla buna montajlayacağız. Bunları montajladıktan sonra bu siyah kapaklarıyla bir kapatalım. Şimdi diğer tarafını yapacağız. Diğer yüzünü yapacağız. Kapakları da takıyoruz ve bu aşamayı da tamamlıyoruz. Koltuğu final formuna artık getirmek için yapmamız gereken tek şey amortisörü buna montelemek artık. Bakalım nasıl monteleyeceğiz. Şöyle kaldırsak öncelikle nasıl olur? Yok, zor. Şunu şöyle çevirelim. Aynen. Bunu böyle soksak. Bir şekilde oturttum. Şimdi bir kaldıralım bakalım. Evet. Koltuğumuz son haline ulaştı. Koltuk aslında bir nevi hazır. Çok da güzel duruyor bu arada. İşte birkaç ufak tefek şeyler kaldı. Mesela bunlar. Şu tarz. Bunları bir monteleyeceğiz. Aynısı diğer tarafta da var. Bunu da monteleyelim. Aynen. Ondan sonra işte yastık. Bir de şu ayak uzatması kaldı. Bunu da yine alyanla monteleyeceğim. Şimdi daha önce koltuklarımdan bir tanesi kumaş, bir tanesi de deriydi. Deriyi kullanması daha kolay demiştim. Yani atıyorum üzerine bir şey döküldü, böyle siliyorsunuz gidiyor. Ama kumaş da öyle değil. Kumaş böyle içine çekiyor bunu. Başlarda kumaş böyle çok daha güzel geldi deriden sonra. Hani kimisi diyor işte deri terletiyor falan ama genelde ben terleme sorunu yaşamadım. Deride sadece böyle zaman geçtikçe bakım istiyor. İşte vazelinle falan onunla bununla böyle bakım yapmanız gerekiyor deriye. Yapmazsanız ne oluyor? İşte bu şekilde hani 6 senelik bir Aerocool AC120 bu arkadaşlar. 6 senede işte çatladı, böyle kenarı köşesi yırtıldı. Hani bakım yapmadığım için bu hale geldi. Burada da Hawk'ın Fab serisi var arkadaşlar. Bu da kumaş bir oyuncu koltuğu. Kumaş da bana böyle pek hijyenik gelmiyor. Neden? Yani çünkü kiri içine gömüyor. Ben bunu daha önce yıkadım. Yıkadıktan sonra yine kirlendi. Hani bunun artık önüne geçemiyorum. Bilmiyorum ne yapmak gerekiyor. Hani kumaşın bakımı bence gerçekten zor. Bir de şunu samimi şekilde söyleyeyim. Mesela Aerocool'un deri yapısıyla bu Pandora'nın deri yapısı bir değil arkadaşlar. Pandora'nınki çok çok daha gelişmiş bir deri bence. Hani bunun bu hale geleceğini pek düşünmüyorum. Bu en başta kendini biraz öyle belli ediyordu. Hani derisi öyle çok ultra kaliteli bir deri değil. Tamamen size kalmış aslında deri veya kumaş tercihi. Ben ikisini de deneyimledim. Ben tekrardan deriden yana kullandım şansımı. Yani kumaş işte Bilmiyorum yani bana göre değil bence. Hawk'ta bir de şöyle bir durum vardı. Hawk böyle istediğim gibi tam dikleşmiyordu mesela. Benim en sevmediğim yanlarından bir tanesi oydu. Hani mesela bunlar dedim ya, hem Aerocool hem bu böyle 90 derece tam dik bir şekilde geliyor. Çünkü ben dik şekilde kullanmayı seviyorum. Hawk'ta bu genelde 80 derecelerde falan kalıyordu. Hani biraz daha böyle geride kalıyordum. Ondan da bir türlü hoşnut olmuyordum. Ve şu mıknatıslı olay, hani ben bunu gerçekten beğendim. Bu çünkü Aerocool'da da yok, Hawk'ta da yok. Hawk'ta falan da işte Aerocool'da da böyle yastığı koyduğunuz zaman aşağı doğru biraz böyle iniyor. İşte boyunuza göre ayarlamaya çalışıyorsunuz. O yine eski haline falan dönüyor. Ama bunda işte böyle yukarı aşağı yapıyorsun. İstediğin gibi boyuna göre ayarlıyorsun. Bunlar benim için önemli detaylar. Tabii şu an Aerocool'un sıfırı yok ama Pandora'nın sıfırıyla işte Hawk'ın sıfırı arasında yaklaşık 1,5 katta bir fiyat farkı var. Zaten Pandora o yüzden bir tık daha kaliteli bir koltuk aslında. Yani gerçek düzgün bir kıyaslama olması için Hawk'ın da bu üst seviye koltuklarıyla bir kıyaslamak lazım aslında. Ama sünger yapısı olarak Pandora tabii bu ikisinden de çok daha rahat, onu söyleyebilirim. Şu ikisini bir kaplatırsam zaten bunlar da kendine gelecek. Kaplatırsam zaten deri kaplatacağım tekrardan.
Bu tarzda bir koltuk kullanımı bel ve boyun sağlığınız açısından ciddi bir önem arz ediyor bence. Evet biliyorum artık koltukların da fiyatları uçtu gitti. Ama her şeyin fiyatı uçuyor gidiyor. Samimi bir şekilde konuşursam bakın böyle evlilik arifesindeyim şu an. Mesela berjer denilen koltuklar var, böyle tekli koltuklar. 12.000 13.000 liralardan falan başlıyor. Hatta onu da geçtim. Yemek masası için mesela böyle sandalye bakıyorum. Sandalyenin tanesi 5000 lira. Mobilya sektöründe her şey uçmuş gitmiş yani. Eskiden de pek böyle oyuncu koltuğu seçeneği pek yoktu. Ben mesela 2018 yılında Aerocool'u aldığım zamanlarda 1200 TL'ye falan almıştım yanlış hatırlamıyorsam. O zaman da asgari ücret 1600 TL falan olması lazım. Şimdi günümüz bence seçenek açısından daha iyi. Tabii bu koltuk yine 15.000 liralık bir koltuk ama 7.000 liralık da bir koltuk bulabiliyorsunuz. Ben işte dediğim gibi 2018 yılında 1600 TL asgari ücretin olduğu yerde 1200 TL'ye bir oyuncu koltuğu alabilmişim. Yani direkt şu zamanın 10 katına vurabilirsiniz yani. İşte asgari ücret şu an 17.000 lira, işte oyuncu koltuğu da atıyorum 12.000 13.000 lira gibi düşünün ki öyle zaten şu an. Ama demek istediğim 6.000 7.000 liraları da bir oyuncu koltuğu bulabiliyorsunuz. Sadece oyuncu koltuğu olarak düşünmeyin. Böyle belinizi ve boynunuzu destekleyen herhangi bir şekilde böyle ofis koltuğu falan da olsun. Hani bu tarz koltuklara bence yönelin. Ama bunlar genel olarak hem görüntü açısından hem de böyle duruş ve kalite açısından çok daha güzel oluyorlar bence. Ben Exvega Pandora'dan oldukça memnun kaldım. Sadece bir oyuncu koltuğu olarak düşünmeyin. Zaten aynı zamanda bir ofis koltuğu olarak da geçiyor. Gerek rahatlığı gerek görüntüsüyle ben bütçesi olana açıkçası tavsiye ederim. Şimdi Exvega'nın internet sitesine geldik arkadaşlar. Burada bir sürü oyuncu koltuğu seçeneği var. 7000 liraya var, 8'e var, 9'a var, 15'e var. Hani bir sürü opsiyon var aslında. Mesela bu en meşhur olanı Andromeda serisi arkadaşlar. Ben senelerdir bunun var olduğunu görüyorum. Gayet güzel de bir şekli var. Mesela bunun fiyatı da 8390 liraymış. İşte böyle RGB'li RGB'li seçenekler de var. Ama benim çektiğim Pandora çalışma koltuğu kısmında arkadaşlar. Çalışma koltuğu kısmında ise genel olarak böyle baktığınızda zaten sade tonlarda olan koltuklar var. Öyle kenarında RGB falan yok. Genel dış görünüşü gri, siyah, böyle kahverengi tonlarda. Benim şu an kullandığım bu napa deri versiyonu. Bunun bir de böyle kumaş versiyonu var. Bir de böyle kahverengi versiyonları var. Bunlar da gayet hoş duruyor. Bunlarla çok arasında kalmıştım ama yine tercihimi siyahtan yana kullandım. Şu an fiyatına baktığımızda 14.990 TL'ye bir fiyatı var. Onun haricinde genelde Exvega'da böyle indirimler oluyor. İşte sepete 4 TL indirim varmış mesela bugüne özel.
Onun haricinde peşin fiyatına taksit imkanları falan da var. Onlara da bakarsınız. Opsiyonlarına geldiğimizde ise böyle mesela ilk olarak isim yazdırma opsiyonu var. Artı 249 TL'ye bende nasıl böyle yastıkta var yazıyor. O tarzda kendi nickinize uygun bir tane yazı yazdırabilirsiniz. Ekstra özellikler kısmı var. Mesela bu baş yastığına masaj özelliği var. Bence beldense baş yastığındaki böyle daha hoş olabilir. Artı 379 TL'ymiş mesela. Visko sünger var. Tabi zaten visko sünger ama ekstradan böyle visko taban daha atıyorlar. Yani daha böyle viskolu oluyor. Onun haricinde koltuk ısıtma var. Koltuk ısıtmayı ben çok merak ettim açıkçası. Eğer bu arabalardaki gibi işe yarıyorsa artı 1400 TL'ye oldukça mantıklı. Ama böyle hani çok işe yaramıyorsa işte mantığını bilemeyeceğim. Ama 1400 TL böyle artık kıçınız <laughs> istediğiniz gibi ısınabilir yani. Onun haricinde dahili Bluetooth hoparlör seçeneği var. Bence çok gerekli değil. Onun haricinde kolçak petlerine, yani bu kol kısımlarına ekstradan dolgu atıyorlarmış. O da artı 500 TL'ye. Ekstra sabit ayak seti de var. Bu da mesela direkt koltuğu sabitliyor yere. Tekerler çalışmıyor gibi düşünebilirsiniz. Yani hareket etmiyor. Logo yazdırma ve marka kısmı var arkadaşlar. Bu da isterseniz yastığa veya direkt koltuğa, artık atıyorum YouTuber'sınızdır veya bir işletmenizde kullanacaksınızdır. İşletmenizin logosunu falan koyabilirsiniz. Mesela internet kafesine alacak kişiler varsa işte internet kafesinin logosunu falan yapabilir. O tarzda durumlar yani bunlarda. Keşke ben de aslında kendi kanalımın logosunu işletseymişim. O da güzel olurmuş. Burada da genel özellikleri var. Bunların hepsinden zaten video içerisinde bahsettim. Bir de kargolaması bayağı hızlıydı. Bu Pandora 3 iş gününde kargoda ama mesela burada Andromeda'lar var. Bunlar 24 saatte kargoda falan. Yani kargo süresi de oldukça hızlı. Genelde koltuklarda biraz kargo süresinde gecikmeler yaşanabiliyordu.